Bugün El alem ne der kavramını, yani şu meşhur mahalle baskısını inceliyoruz. Ya hepimizin biraz çekindiği, hatta olumsuz gördüğü bu olgunun aslında toplumu bir arada tutan bir güven sistemi olduğu söylense, kulağa ilginç geliyor, değil mi? Hadi gelin bu sistem nasıl işliyor üç adımda bakalım. Birincisi, bu baskının temel amacı sanılanın aksine insanları ezmek falan değil. Asıl mesele toplumsal güveni ayakta tutmak. Şöyle ki, sizin bir davranışınız sadece sizi değil, bütün ailenizin itibarını etkiliyor. Mesela bir çocuk saygısızlık yaptığında ne deriz? Ailesi terbiye verememiş. Gördünüz mü? Sorumluluk hemen aileye yüklenir. Yani aslında bütün mahalle herkesin birbirine kefil olduğu dev bir ağ gibi işliyor. İkincisi, peki bu güven sarsılırsa ne oluyor? İşte o zaman toplum kendini korumak için bir adım geri çekiliyor. Hani güvensiz olandan uzak dur, güvenilir olana yaklaş der gibi. Ve sonuçları çok net. Selamlar kesilir, gidip gelmeler biter. Kısacası o aile adeta riskli olarak etiketlenir ve yalnız kalır. Ve son olarak madalyonun diğer yüzü. Güven kazanmak. Eğer iyi, dürüst, çalışkan biriyseniz, işte o zaman tam tersi oluyor. Bütün mahalle size referans kesilir. Mesela iş mi arıyorsunuz? Anında biri çıkar, ben ona kefilim, çok düzgün çocuktur der. Bu itibar sadece size değil, ailenize de bir onur ve gelecek için müthiş bir kapı açar. Yani özetle, el alem ne der diye korkmak yerine doğru bir duruşla o güveni kazanmak aslında hem kendimiz hem de ailemiz için en değerli yatırım.